Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili Müceddid T V izleyenleri, Ali Kara Hoca ile Güncel Meseleler programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu hafta da her zaman olduğu gibi sizlerden gelen soruları Ali Kara Hocamız sizler için cevaplamaya çalışacak inşallah. Öncelikle hocamıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Hocam bu haftaki sorularımız epey uzun. Ee, biraz yoğunluk var. Allah e, gönderen kardeşlerimizden razı olsun. Evvela birinci soruyla başlayalım. Sihirbazlık gösterisi izlemek caiz midir hocam?
Sihirbazlık gösterisi için izlemek. Bir kere genel manada bakarsak Estağfirullah minen nâsi men yeşteri lehvel hadisi liyudille an sebilillah. İnsanlardan bazısı var ki lehvel hadisi satın alıyorlar. Boş işleri. Lehvel hadis tabiri var Kur'an-ı Kerim'de, buna bütün boş işler giriyor. Televizyon, eğlence, spor, yani namaza, ilme, Kur'an'a, İslami eğitime, ibadetimize mani olan şeyler buraya giriyor. Sihirbazlık deyince hokkabazlık, madrabazlık, el çabukluğu gibi bir şeyse,
İllüzyonist, illüzyon mesela.
yani o gibi şeylerde önce el çabukluğunu şey yapalım. Orada zaten bir gayrimeşru bir iş yoktur. E, illüzyon dediğin böyle insanları etkileyip şey yapmak da ne var? İnsanların gözünü boyamak şey vardır. Orada hedef sadece vakit geçirmek, eğlenmek, insanları meşgul edip güldürmekse boş iş içine giriyor. Ama bundan dolayı menfaat temin ediliyorsa, başkasının hakkı başkasına kaydırılıyorsa, insanların parası alınıp kumar gibi, oyun gibi bir şeye döndürülüyorsa o zaman harama dönüşür.
O şekilde de hocam gösteriler paralı, ücretli olduğu için o mukabil karşılığında seyrediyor.
O gösterişi karşılığında aldığı için o kendisi için olabilir yani veya mekruhtur neyse, ama gelenler için iki türlü bakacağız. Biri vakti boşa geçirmek, eğlenceyi satın almak. Oraya girdiği için haram oluyor. Yok namazını, ibadetini yapıyor da vakit geçireyim diye şey yapıyorsa o zaman kerahatten hali kalmaz. İlla kerahat olur. Sihir dediğimiz şey, sihirbazlık dediğimiz şey ise başka bir şeydir. Yani hakkı batıl gibi gösteren, sihir yapan kişiler var. Onlar küfürdür. O ayrı bir şeydir. Sihir, büyü gibi hususa giriyorsa o zaten Kur'an'a, İslam'a çok ters bir hareket yapacak ki onu yapsın. Bu da şeytani bir iş oluyor. O tamamen haramdır, küfürdür. Ona ortak olan da onun gibi günaha girer. Yok eğlenmek için, vakit geçirmek için insanları böyle etkileyip zaman falan filan öldürelim diye zamanı öldürecekler de zamanı bulmuşlar da öldürecekler. Bu gibi olunca hafifliyor. Haramiyet, mekruhiyet, male yani kısımlarına giriyor diyelim. Ama tabii ki asıl şart namazını, ibadetini, Kur'an öğrenmesini, ilme kendi ayrıca vakti buraya ayırırsa haram olur. Ona dikkat edelim yani. Müslümanların böyle işlerle eğlenecek vakti yok ki kardeşim. Dünyanın halini görmüyor musun? İslam aleminin halini görmüyor muyuz? Bu gibi işlerle ne uğraşıyoruz yani? Allah-u Teala inşallah Müslümanlara şuur versin. Gençliğimizi ve yani boş vaktimizi ve sıhhat afetimizin kıymetini bilelim. İnsanlar zarardadır. Boş vakti ve sıhhatin kıymetini bilmediği için.
Evet.